Merhaba arkadaşlar, yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Savaşçı NANI ile beraber kupa sayımızı 13.000'e çıkarıp kupa yolundaki arkadaşlar mega kutuyu açmak istiyorum. İnşallah bu mega kutudan da bir karakter çıkarmayı umuyorum. Çünkü karakter sayımız az. Kupa kasarken artık zorlanmaya başladık. Evet, isterseniz ilk olarak arkadaşlar Savaşçı NANI ile beraber yeni destansı Savaşçı NANI ile beraber kupa sayımızı 13.000'e çıkaralım. Daha sonra da 13.000 kupadaki mega kutumuzu açalım. Evet, hemen ben çift hesaplaşma için
Let's go have a look-see.
oğlumu takıma davet ediyorum. Evet, hemen çift hesaplaşma açalım. Harita biraz riskli. İnşallah arkadaşlar bir kazaya uğramadan inşallah kupamızı 13.000'e çıkarıp mega kutuyu açabiliriz. Evet, haydi bismillah başlıyoruz.
Be careful.
Güzel, ekran hemen geldi. Bazen ekran takılıyor. İkimizin canı da az. Biraz savunma oynayalım olmaz. Burada, burada. İçinde. Köşede bana doğru. Güzel. Biraz savunma takılalım. Nani'nin arkadaşlar canı az.
Please stop.
Haydi be. Evet, ilk maçımızda 3. olduk arkadaşlar. NANI için gerçekten zor bir harita. Devam edelim. İki kupamızı aldık. Devam edelim tekrar. Çift hesaplaşmada arkadaşlar bu harita gerçekten riskli.
Let's go have a look-see.
Bakalım bu savaşımızda nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Arkadaşlar Nani'nin canı çok az olduğu için yani pusucular için gerçekten NANI için burası bir risk. Her an bir pusucu çıkabilir karşımıza. Bakın 4 yükte 4000 canı var. Adamlar iki vuruşta alırlar bizi.
Please stop.
Ayrılmayalım. Haydi. Haydi be. Güzeldi ama. Güzel maçtı. Evet. ikinci maçımızda ikinci olduk. 7 kupamızı aldık arkadaşlar. Gerçekten zevkli bir maçtı. Evet, devam edelim. Bir maç daha yapalım.
Victory.
Bu bilgisayarda da lag sorunu arkadaşlar. Gerçekten can sıkıyor. Kamera alsam arkadaşlar yeni, direkt telefondan çekimlere başlayacağım ama gerçekten bilgisayardan oynamak biraz zor. Manevra zor oluyor arkadaşlar. Riskli. O zaman arayı çok açtık. Görüyorsunuz arkadaşlar, Nani'nin 4 yükte 4000 canı var. Çok az. O zaman direkt sen al istersen. Ben mi alayım? Ben aldım.
My mistake.
Evet.
Haydi be, güzeldi güzel. Evet, bu maçta da ikinci olduk. Güzel. 7 kupamızı aldık. Kupa sayımıza bir bakalım isterseniz arkadaşlar.
Victory.
Evet, 12.996 kupa. Bir maç daha yapalım arkadaşlar. İnşallah bunda da ikinci olursak kupa sayımızı 13.000'e çıkaracağız inşallah.
Let's go have a look-see.
Evet, bu harita arkadaşlar az önce de söyledim. NANI için gerçekten zor harita. Bunda da ikinci olmamız lazım. Ozan, biz çok karışmayalım, gel. Millet savaşsın biraz. Yükümüz az zaten. Kötü bir yere verdi harita bizi. Burada biraz takılalım. Evet arkadaşlar. Emin adımlarla kupa sayımızı arttırıyoruz. 13.000 kupaya doğru gidiyoruz. Daha bu oyuna başlayalı bir ay oldu. Bir ayda arkadaşlar 13.000 kupaya kadar çıktık. İnşallah oyuna alıştıkça sizlere daha güzel maçlar çıkarmaya çalışacağız. Bir kişi daha eksilse bir takım daha güzel olacak da. Oo, aldım ben de gittim Ozan. Oo, vay anasını, şans. Evet, üçüncü olduk. Yine de iki kupamız geldi. Bir maç daha yapalım. Pusucu çok arkadaşlar, görüyorsunuz bu haritada.
Enhance, enhance.
O yüzden kupa kasmak biraz zor bu haritada. Oo. Bu NANI bu haritada pert ya. Hiçbir şey yapamıyor ya. 3000 canı var. Ozan önünde şey var. Dynamike vardı orada. Oo.
Of. Gene lag oldu ya. Kaç kaç. Bence bekle.
Be careful. That was not my intention.
Beni koru, beni koru. Oy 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 oy. Git. Lag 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 lag. Arkadaşlar bu lag gerçekten sıkıntı ya. Zaten Nani'nin canı yok. Nerede bunlar? Ozan. Oo. Dynamike bitirdi beni. Evet. Oğlum Ozan olmasa arkadaşlar <laughs> zafer biraz zor olacak. Evet, Nani için gerçekten zor bir haritaydı. Son maçta birinci olduk. 9 kupamızı aldık. Çıkış yapalım.
Be careful.
Evet. Kupa sayımızı 13.000'e çıkardık arkadaşlar. Gerçekten güzel maçlar oldu. İsterseniz 13.000 kupadaki mega kutumuzu açalım. İnşallah arkadaşlar bir karakter çıkarmayı umuyorum. İnşallah çıkar. Önce 500 altınımızı alalım. Aldık. Evet. Geldik mega kutumuza. Bakalım bundan karakter çıkarabilecek miyiz? Açıyorum. Evet. Mega kutumuz karşımızda. Açıyorum. Açtım arkadaşlar. 5 yazdı. Evet. Bu mega kutuda boş arkadaşlar. Herhangi bir şey çıkaramadık. Evet. Bir sonraki hedefimiz arkadaşlar 14.000 kupa. 14.000 kupa kasıp buradaki mega kutuyu da açmak istiyoruz. Evet. Nani ile arkadaşlar 13.000 kupaya kadar ne yaptık? Kastık. 13.000 kupadaki mega kutumuzu açtık. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizler için eğlenceli bir video olmuştur. Nani'nin oynayışı ile ilgili de arkadaşlar size fikir olmuştur. Bu harita gerçekten Nani için çok zordu. Canı az arkadaşlar. Her an bir yerden bir savaşçı çıkabiliyor. Pusucu bol. O yüzden birazcık ne oldu? Zorlandık ama yine de 13.000 kupaya kadar ne yaptık? Kastık. Kutumuzu açtık.
Evet, son olarak arkadaşlar sizlere bir hatırlatmam var. 1000 aboneye özel çekilişimiz hala devam ediyor. 1000 aboneye ulaştığımız an çekiliş yapıp 2 kişiye ne yapacağız? Brawl Pass hediye edeceğiz. O çekilişe de katılırsanız sizler için yararlı olacaktır. Yeni bir kanalız, büyümeye çalışıyoruz. Büyümede bize yardımcı olursanız çok mutlu oluruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, videoların altına güzel yorumlar yazmayı ve bu kanal için arkadaşlar tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Başka bir Brawl Stars videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.